Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar. Böyle güldüğüme bakmayın çünkü bu tatlılık biraz sonra bitecek. Aşırı derecede ben de çirkinleşeceğim. Her bir satırını çok büyük keyifle okuduğum, bu keyfi alırken her bir satırının ne kadar doğru olduğunu düşündüğüm ama her bir satırından gerçekten tiksindiğim bir kitaptan bahsedeceğim sizlere. Jose Saramago, Körlük. bin dokuz yüz doksan sekiz Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar Saramago ve Portekizli yazar ölmeden önce bizlere gerçekten çok güzel edebi eserler bıraktı. Körlük de tüm dünyadaki okurları üzerinde aynı etkiyi bırakan kitaplarından bir tanesi. Hatta öyle ki filme çekilmiş bir durumu da var. Filmi dün gece seyrettim ve hala böyle tiksintim canlıyken sizlerle paylaşmak istedim. Aslında benim bu tür kitapları sanırım bitirdikten hemen sonra sizlere videolamam lazımdı. Geçen ay okuyup bitirdim Körlük kitabını ama ne yazık ki bazı şeylerden dolayı henüz videosunu çekebiliyorum. O yüzden o nefretimi, o tiksintimi sizlere <laughs> bulantımı, gerçekten kitabı okurken midem bulandı. Sizlere daha iyi geçirebilmek için sanırım e, hiç beklemeden çekmem gerekiyordu. Ama olsun, filmi seyrettikten sonra da çekmek bir noktada aynı etkiyi yarattı diyebilirim. Körlük kitabını eminim ki hepiniz duymuşsunuzdur. Çoğunuz okumuşsunuzdur. Bir kısmı elinde bekletiyordur. Benim yaptığım gibi geç kalmayın. Bir kısmınız da hala okumamıştır. Kesinlikle alıp okumanız taraftarıyım. Ciddi anlamda e, toplumu sosyoloji açıdan gören, insanların toplum üzerindeki psikolojilerini bu kadar e, iyi anlatan başka bir kitap daha olabilir mi bilmiyorum. Yazılanlar hem o kadar yalın, çarpıcı ve gerçekti hem de o kadar mide bulandırıcıydı. Çünkü insanlığın gelebileceği en iğrenç noktalardan birinden bahsediyordu. Hemen başlıyorum. Bilinmeyen zamanın bir yerinde, bilinmeyen bir ülkede, bilinmeyen bir şehrinde yine ismi bilinmeyen bir adam trafikte kendi aracında ilerlemektedir ve o anda kırmızı ışık yanar. Adam bütün trafiktekilerle beraber beklemeye başlar. Fakat ne yazık ki adamın diğerlerinden farkı o bekleyişinin sonsuza kadar sürecek olmasıdır. Işığın değişmesine rağmen bu adamın arabası bir türlü hareket etmez ve zaten Ta, e, tansiyonu, nabzı çok yüksek olan diğer insanlar hemen kornalarına basıp asılırlar. Adamın bir an önce hareket etmesini isterler. Çünkü herkesin gidip yetişecek bir yeri vardır. Fakat adam istese de hareket edemez. Onun tek duyabildiği şey dışarıdan kendisine basılan kornalardır. Adamın tek söylediği şey ise kör oldum cümlesidir. Adam bembeyaz bir boşluğun içine düşer. Bütün her yeri, bütün her şeyi bembeyaz görmeye başlar. Kendi tabiriyle resmen bir süt havuzunun içerisindedir. Neyse ki hala sağduyusunu kaybetmemiş insanlar adamın aracının hareket etmemesi üzerine yanına gelirler. Artık bir rahatsızlığı olduğunu düşünmeye başlarlar ve yardımcı olmak isterler. Çok da tatlı bir şekilde yardımcı olurlar. Bir şekilde adamı kendi evine kadar götürürler.
O dakikadan sonra kitabın zaten ilk başı, ilk sayfası bu şekilde bir adamın kör olmasıyla başlıyor. Adamın durumu karısına anlatması, karısının ona yardım etmeye çalışması, onu bir göz kliniğine götürmesi, klinikte o an bekleyen diğer acil hastalar, çocuk var, yaşlılar var, göremeyen ve ciddi göz problemi olan insanlar var ve bir göz doktoru var. Bütün bunlardan sonra göz doktoru adamı muayene eder ve kesin net bir teşhis koyamaz. Ertesi gün tekrar görüşmek üzere sözleşirler ve adam bütün gece oturup sabaha kadar neredeyse bu e, hastalığın üzerinde çalışır. Çünkü bu hastalığın bir evveliyatı, bir geçmişi yoktur. Ani bir körlük ve beyaz bir körlükten bahsediyoruz. Burada arkadaşlar bu kitapta herhangi bir e, kimsenin, herhangi bir şeyin ismi yok. O yüzden ismi bilinmeyen bir ülke. İstediğinizi söyleyebilirsiniz ve hiçbir karakterin adı yok bu kitapta. Bu kitaptaki bütün karakterler ilk kör, göz doktoru, işte gözlüklü kadın, küçük çocuk ve bizim ana karakterimiz olan göz doktorunun karısı, doktorun karısı olarak bahsedilir. Bu isimsizliğe ben biraz sonra tekrar değineceğim ama Saramago'nun kitaplarında aslında isimsizlikten daha önemlisi okumanın çok zor olduğu söylenir. Fakat şöyle söyleyeyim, burada bir zorluk söz konusu değil. Başladıktan sonra içerisindeki ritmik akılcılığa siz de kendinizi kaptırıyorsunuz. Evet, tırnak işareti kullanmıyor. Sözlerin kime ait olduğunu belirtmek için konuşma çizgileri, bu diyalog çizgilerini kullanmıyor. Fakat kitaba alıştıktan sonra bunları zaten siz kendiniz yerine yerleştirebiliyorsunuz. Hemen unutmadan bunlardan da bahsetmek istedim. Tekrar devam ediyorum. Doktor sabaha kadar araştırmasını yapıyor ve sabah gözünü açtığında karısına şunu söylüyor. Kör oldum. Bu körlük vakaları artık bütün dünyada, yani bütün dünyada değil, orada komple yayılmaya başlıyor ve bunun üzerine devlet olaya el koyuyor, müdahale etmeye çalışıyor. Kendisine bildirilen vakalar üzerine insanları evlerinden topluyorlar ve devletin elinde o an en iyi karantina bölgesi olarak artık kullanılmayan bir akıl hastanesi belirleniyor ve bütün körleri o akıl hastanesine koyuyorlar. Doktorun karısı kocasını yalnız bırakmamak uğruna kendisinin de kör olduğunu söylüyor. Yani bütün yetkililere, bütün herkese yalan söyleyerek kendisini de tecrit altına aldırıyor. İlk gelen doktor ve karısı, onun arkasından gelen diğer grup, onun arkasından gelen diğer bir grup derken orası gitgide kalabalık olmaya başlıyor. Bu arada bizim onca körün arasında gören tek kahramanımız kadın, doktorun karısı. Önce tabii ki kocasına, onun arkasından da hiç kimseye belli etmeden, hiç kimseye çaktırmadan ama alttan alta herkese yardım ederek bütün körlerin aslında birazcık daha rahat yaşamasını sağlamaya çalışıyor. Fakat ne yazık ki bütün her şey rahatlıkla olmuyor. Küçük bir alanda insanlar bir noktadan sonra devlet desteğini de kesince zaten kendi barbarlıklarını, kendi aslında iç saldırgan dünyalarını ortaya çıkarmaya başlıyorlar.
Biyolojik yetilerin felce uğraması sonucunda insanların aslında toplum içerisinde ne kadar çirkinleşebileceği, ilk insan bile demek istemiyorum ya da hayvani dürtüler demek istemiyorum. Çünkü bu ekolojik çevre içerisinde bakıldığında onların bile belli başlı bazı düzenleri var. Bizdeki kadar bence iğrençlik e, hayvanlarda yoktur diye düşünüyorum. Ama bunu barbarlık dışında e, gerçekten hani bu şekilde zihni bozukluk dışında nasıl ifade edebileceğimi bilmiyorum. Bir noktadan sonra bu karantina bölgesi olarak adlandırılan akıl hastanesinde işler kontrolden çıkmaya başlıyor. Çünkü kör olan bütün herkes artık herhangi bir gelecek kaygısı taşımadığı için zihni bulanmaya başlıyor. Bunlar tabii ki sadece kendi elinden, özellikle beyne bir şey olmuyor burada. Sadece görme yetisi yok oluyor. Zihni bulanan ve artık akıl sağduyusunu yitiren insanlar tamamen içindeki tüm vahşiliği ortaya çıkararak birbirlerine saldırmaya başlıyorlar. Fakat bu saldırı tabii ki çok farklı anlamlarda olmaya başlıyor. Görmemek mi yoksa görmek mi? Aslında yazarın yarattığı kadın karakter her ikisine birden cevap veriyor. Onca çirkinliği, onca dışkıyı, onca yemeği, insanların aslında onca içsel olarak hissettiği, bunun içerisinde cinsellik de var, bunun içerisinde tabii ki doğal olarak e, vücudu boşaltmak da var ve aynı zamanda hissedilen açlık da var. Bir insanın görmese bile, bu şekilde bir salgın altındaki körlükten bahsediyorum, her türlü vahşiliğini, aslında her türlü çıplaklığını ortaya koyan bir eserdi. O yüzden bir kadının, kadının, kadın olduğu için bahsediyorum yani bir insanın, bir kadının bunları bu şekilde canlı çıplak gözlerle görüp anlatması çok değişikti. Mesela ben yemek yeme sahnesini düşündüm. Bir taraftan dışkılara basıp yürüyen, çünkü bir noktadan sonra hani intizam adına hiçbir şey kalmıyor ve olaylar çığırından çıkıyor. Dışkılara basıp yürüyen insanlar, yemek yiyen insanlar ve bunların hepsini gören çıplak bir göz. Ciddi anlamda aslında en bence bozulacak psikoloji kadının psikolojisiydi. Derken tabii ki iş burada çığırından çıkıyor ve olaylar çok başka bir noktaya kayıyor. Buradan asla bahsetmeyeceğim. Benim bahsettiğim, midemin bulandığı, özellikle oradaki bir grup adamın yaptığı bir olay neticesinde ciddi anlamda çok sinirlenmiştim ve kitabın o sayfalarını böyle parçalamak istemiştim. Neyin olduğunu zaten e, okuyanlar mutlaka bilirler ve kadın kahramanımızın, burayı çok gururla söylüyorum, kadın kahramanımızın da bu olaya karşılık verdiği tepki gerçekten muhteşemdi. Kitabın sonu gerçekten çok farklıydı. Ee, bazı böyle acaba mı ki dediğim noktada yazar çok farklı bir şekilde bitirmişti. Yani bu adam bu salgını öyle bir anlatıyor ki anlattıklarının hepsi doğru, anlattıklarının hepsi olabilir şeyler. O körlük bir gün herkesin başına gelebilecek bir olay ve insanların o zihni çöküşlüğünden sonra, o barbarlığından sonra, o gerçekten vahşi çirkinliğinden sonra evet diyorsunuz, insanoğlu bunu yapar. Hani satırların hiçbiri o yüzden bana ne kadar da uçuk yazılmış dedirtmedi ya da hadi canım bunlar da olur mu, alt tarafı bir kitap asla demedim. Gerçekten her bir satırını iğrenerek okudum. Dediğim gibi bizim bu salgın dönemiyle de aslında oldukça benzerlik gösteriyor.
Saramago'nun bu isim vermeme konusuna ben birazcık değinmek istiyorum. Mesela bizim edebiyatımızda Ahmet Hamdi Tanpınar Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabında şöyle bir şey der. Eşyalara isim vermekten bahseder. Çünkü onlara verilen herhangi bir isim onlara artık bir ruh katmaktır. Ve o ruh bir noktadan sonra insan ruhuyla, yani kullanıcısının ruhuyla birleşir. Mesela aynı şekilde şu an en popüler gençlik kitaplarından En, biliyorsunuz ben de devamlı videolarını çekiyorum. En'in aslında bu kadar fazla hayal gücüne sahip olması e, ona şöyle bir özellik de kazandırıyor. İnsanların bir şeye salt, e, mesela bir göle, göl deyip geçmesindense En'in onlara o göle o farklı isimler vermesi, o gölü daha da süsleyecek isimler vermesi mesela toplum üzerinde çok daha farklı bir psikoloji uyandırıyor. Fakat Saramago bu kitabında tam tersine hiçbir karaktere, hiçbir olaya isim vermeden her şeyi sadece sahip olduğu anlık sıfatla niteleyen değişik bir yazardı. O yüzden de eşyalara veya karakterlere isim verip vermemek benim için oldukça bir e, değişik okuma kattı açıkçası. Körlükte dediğim gibi hissedebildiğim tek şey doğruluk ve hissedebildiğim tek şey gerçekten o vahşilikti. Aşırı derecede beğendim. Tiksintimin olduğu sayfaları eminim ki hepiniz tahmin etmişsinizdir. Saramago'nun bu kitaptaki ayrıca diğer bir özelliği de bence kullandığı o gizli bir mizah dili vardı. Toplum içerisinde yaş- toplum içerisinde, <laughs> toplum içinde yaşayan insanları, bu sosyal hayattaki insanları, insanların e, kılık kıyafetlerinin verdiği böyle davranış şekilleri bir salgın başa gelince aslında ne kadar gerçek çıplaklığa döndüğümüzü anlatıyordu. Aynı zamanda bu salgın sırasında devlet yönetimlerinin bence sistemine de bir eleştiride bulunmuştu. Bunları yakalayıp okumak da gerçekten keyifliydi. Benim bizim pandemimizle ilgili şöyle bir benzerliğim vardı. Bu pandeminin ilk olduğu zamanlarda ben bir sahil kasabasında yaşıyorum. Çok da seviyorum evimi. Ve e, o gün dışarıdaydım. Markete gidiyorum. Akşam çünkü e, özel bir şeyler yapacağım. Markete gireceğim, bir anda her yerde böyle şeylerden anons geçmeye başladı. İşte bizim burada böyledir mesela, fırtına olacağını, işte balıkçılar denize çıkmasın falan, sürekli böyle hava durumu veya belediyenin yaptığı herhangi bir şey anons geçiliyor bütün her yerde. Bir anda her yerden anons yükselmeye başladı. Şu saatlerde sokağa çıkma yasağı. Hatırlayın geçen sene o sokağa çıkma yasağının ilk olduğu günü. İşte tam olarak o günden bahsediyorum. İşte şu yaşlar böyle falan, hani dedim ki tamam ya, salgın çok fena bir şekilde geliyor. Hani hepimiz maskeliyiz ama ne kadar mesafe denen bir şey kalmamış. Ben markete girdim. Zaten dışarıdayım. Bir anda bir yığın insan gördüm orada. Sanki bu küçücük kasabadaki bütün herkes toplanmış ve aynı markete gelmişti. Yaş yok, sınır yok, mesafe yok, maske yok. Bütün herkes deli gibi yiyecek erzak stokluyordu. O görüntüyü mesela hiç unutamayacağım. Hani o kadar farklıydı ki her yaş grubundan arkadaşlar insan vardı. Bebekler, çocuklar, gerçekten kadınlar yanlarında getirmişti. Yaşlılar, hani böyle şok halinde böyle ben de onlara kitabı okurken nasıl dehşete kapıldığım anlar varsa onlara da öyle bakmıştım. Evet, biz belki e, iyi bir şekilde Atlatıyoruz. En azından şu an hani bizde bir şey yok diye e, teselli buluyoruz. Umarım herkes tez zamanda sağlığına kavuşur ve bu hastalıktan kurtuluruz ama Saramago'nun bu körlük salgını gerçekten herkesin özellikle bu dönemde okuması gereken bir kitaptı. Bir insanın ne kadar vahşileşebileceğini harika bir şekilde anlatıyordu. <laughs> Arkadaşlar körlük hakkında söyleyeceğim bu kadar. Filmi mutlaka izlemeniz gerekiyor. Çünkü kitapla birebir aynı yönde gitse de kitapta sanki olmayan bazı şeyler filmde çok hoş bir şekilde gösterilmişti ve bence kitaba uygun bir şekilde çekilmişti. Herkese hem kitap hem film tavsiyemdir. Bir sonraki videoda sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.